Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. 1.7'den sonra bir daha yeni güncelleme gelmedi. Kimse oynamıyor artık ama biz oynayacağız yine.
Hadi geç.
Hadi başlayalım. Evet.
Normal eser olsun. Eser.
Kolay olsun. Fazla zorlanmak istemiyorum. Birden böyle yeri sonra donumuza sıç. Neyse boş ver. Bakalım. 7. Bu ortada yazmıyor muydu?
1.
Evet, eskiden ortada yazıyordu sanırım. Yoksa
Hayır. Hayır. Şu ikinci bizim dede olanında ortadayız.
bilmiyorum, güncelleme falan mı geldik?
Tıkla. Abone olun.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Abone ol unutma.
Nina! Neredesin Nina?
Seni boğmaya gidiyoruz.
I see you.
Tıklayıcı manyak.
Şunu düşürelim, buraya gel. Hadi. Şunu son gazla buraya doğru geliyor.
<laughs>
Yık. Granny'yi öldürmenin çok fazla yolu var.
Arabayı ne biliyorsun? Biz sizinle boğma şeyini yap.
Kaç kaç cıbıl kaç.
Bizi burada görme ya.
Kurarsa
Hadi öl sen orada. Öl.
güle güle.
Bay bay. Biraz önce.
Aman. Gitmeyeceğin öylesi yerden. Kırar filan donma. Heh. Şunu düşür. Şunu kır. Şunu al.
Oh.
Oh! Hele şükür. Yaşasın yaşasın. Dur dur, fazla abartmaya gerek yok.
Canlanınca bir daha öldürürüz.
Hemen gidelim de takalım şuna.
Mutfağı ara ilkin.
Bak bak nereye kapan olmuş.
Sanki biz görmüyoruz.
Bu arada buna basalım da sonradan bize sıkıntı yaşatmasın.
Açıl. Resim parçasının yeri burada.
Resim parçasıyla ne diyeceksin ki?
Ekstra gün kazanmamıza yarayabilir. Şimdi kaç dakika dediydin hemen?
Bilmiyorum.
Şunu alalım elite.
Kaç dakika ben bakmıyorum ki sen izle.
1,5 mu 2 mi?
Şurada.
Daha baygındı o. Gerekli bir şey vardı inşallah. Sevke işime yarayabilir.
Birden bile arkanda dur.
O zaman ağlarım işte. O zaman ağlarım. Uyandı mı iyi ki? Bilmiyorum, ne olmuştu herhalde. Evet. Yukarıdaki.
Abi. Granny.
Ananı babanı.
Abi. Şu yukarıdaki tahtaları kırma için.
Nine! Korkuttun beni nine.
Abi. Şu tahtaları. Şu tahta yukarıdaki tahta, en yukarıdaki tahtaları kırmak.
Gerizekalıya bak, kendi şeyini şey diye. Dur ben şurada bir ses çıkar. Çap yine çap çap.
Son hızını nereye ya?
Resim bir kere.
Sil çıkarttın.
Aa şunu ağzına ananı babanın geliyor. Geliyor, ağzına sıçtım geliyor. Donuma sıçmak istemiyorum. Ananı.
Geber.
Lan korktum eğer ki ne. Git şuradan.
Alım.
Git lan. Git.
Alamayacak sana. Alamam.
Ya. <laughs> Kaçıl şuradan.
Atarsak mermiyle birlikte şey diye mi?
Mermi de gidiyor.
Anahtar.
Dur olsun orada.
Bir şey yok.
Bir dahaki bölüm ne derim arkadaşlar, yorumları yazın. Ne burada?
Genellikle o yukarılarda bir şey çıkmıyor. Hep bu işimize yarar. Buradan hammer çıkabilir. Yani çekiç. Abi oraya gitme. Oradan inmesini bir kere indiydim ben. Bulup çıkmak için yarım saat uğraştım.
Çıkma yerini biliyorum ki ben.
İşte onu ben sana dediydim. İşe yarar bir şey çıkmadı. Ama o işe ihtiyacımız olacak. Onun kapısının önüne at.
At şuraya şunu.
Burada ne var? Benzin bidonu.
Uyandı mı ki? Uyanmıştı herhalde gayrı.
Oh.
Kontrol edeceğim.
Sen şimdi sen içine atınca o ses çıkarma.
Anam! Oluşup da geldi. Git lan, ben gidiyorum.
Sen oradan çıkınca oraya doğru gelmeye başla.
Nine.
Gel lan buraya. Bir de öteki taraftan gidiyormuş.
İyi uykular.
Tuvalete bak. Bir şey yok. Belki karpuz olsaydı içinden. Karpuz
Şunu gidelim koydum yerine.
tüfeğine vurunca daha uzun süre bayılır.
Ben biliyorum.
Kaç. Double kaç.
Da Granny'yi yine öldürdük. Hemen Roma.
I see you. I see you. Maymun the on the trade.
Burada bir şey çıkmaz. Çünkü altında arabanın parçası var.
Başka bir bölümde de resmi tamamlarız. Bu video 5 like gelirse bir dahakisinde resmi tamamlayacağız. Resmi.
Olay gelesiye kadar biz bir
Ve devamını çekmeden önce de Aydın Challenge yaptığı Brawl Stars'ta bir hesap açtım. Yani adı o değil ama Aydın Challenge yap. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Hiçbir bok yapmadık. Niye bizim boşuna vaktimizi çaldınız? Niye bizim boşuna 11 dakikamızı çaldınız? Değil mi? İşte oynadık işte. Niye değil? Evet. Dı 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 dı.
Granny gel buraya.